Müzemizin ilk yazıt replikası Uygur Devleti'ne ait olan Terkin Taryat yazıtıdır. Bunların asılları Moğolistan'dadır ama bizdekiler de birebir aynısıdır. Terkin Taryat yazısının bulunduğu yer Taryat bölgesi olduğu için adını oradan da alır. Uygur Devleti kurucusu Kutluk Bilge Kürkağan'ın oğlu Moyunçor döneminde yazılmıştır. Onu anlatıyor, Moyunçor'u anlatıyor. Moyunçor döneminde yaşanan olayları, yapılan savaşları ve devletin stratejisi anlatılıyor. Farkında mısınız? 4 tane bölümden oluşur. Alt kaidesi kaplumbağa şeklindedir. Kaplumbağa kaidesi olmasının sizce bir sebebi var mıdır? Hani aklınıza ne geliyor? Söyle bakalım.
Kaplumbağalar eskiden çok güçlü hayvanlar olduğuna inanıldığı için yazıların altına kaplumbağalar.
Evet, sert kabuklu hayvanlardır değil mi kaplumbağalar? Uzun ömürlü yaşarlar ve sert kabukludur. Devletin de öyle olması amacı güdüldüğü için altı kaplumbağa şeklinde yapılmıştır. Devam edelim. Gelin. Alper Tunga Türklerin bilinen ilk hükümdarıdır. İskit topluluğunu diğer taraftan
Yok, diğer yoldan, diğer yoldan, oradan.
Ya gel.
İskit Saka topluluğunun ilk hükümdarıdır. Türklerin ilk hükümdarıdır. Görüyor musunuz çocuklar bilmiyorum. Kafasında bir tane kaplan postu var.
Evet hocam bak.
Onun ismi anlamı Tunga anlamının, Tunga'nın anlamı kaplan olduğu için biz onu öyle tasvir ettik. Elindeki tuttuğu kılıç da Akinak kılıcıdır. Savaş tanrısını temsil eder. Devam edelim. Ha, o sınıfı bu tarafından alayım, bu sınıfı bu tarafından alayım. Evet. Tomris Hatun, Alper Tunga'nın torunudur. O da İskit Saka hükümdarıdır. Türklerin bilinen ilk kadın hükümdarıdır. Gelin böyle. Devam edelim. Mukan Kağan, 1. Göktürk Devleti kurucusu Bumin Kağan'ın oğludur Mukan Kağan. Mukan Kağan devleti en parlak dönemini yaşatan hükümdardır aynı zamanda. Taspar Kağan, Mukan Kağan'ın kardeşidir. Mukan Kağan'dan sonra Taspar Kağan tahta geçmiştir. Elinde bir tane kurtbaşlı tuğ görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Onun anlamı Türklerin yeniden tek bir çatı altında toplandığının anlamıdır. Taspar Kağan döneminde devlet ikili yönetime ayrılmıştır. İşbara Kağan o ikili devlet yönetiminde devletin doğu kanadını yöneten hükümdardır. Asena Hatun Mukan Kağan'ın kızıdır. Bir Çin imparatoruyla evlenen ilk Türk prensesidir. Şimdi bizim müzemizdeki ikinci yazıt replikamız Tonyukuk 1 ve Tonyukuk 2 yazıtı. Bunlar Göktürk dönemi eserleridir. Aynı zamanda Orhun abideleri olarak geçer. Aynı zamanda Türk adının geçtiği ilk yazıtlardır çocuklar. Tonyukuk 1 yazıtı 35 satırdan, Tonyukuk 2 yazıtı ise 27 satırdan oluşur.
Tonyukuk yazısında devletin bundan önceki devletlerin neden yıkıldığıyla ilgili bilgiler, devletin nasıl kurulduğuyla ilgili bilgiler, Çin'e yapılan isyanla ilgili bilgiler verilir. İlk 47 satırında devletin kurucusu İlteriş Kağan ve Kapgan Kağan'dan bahsedilir. Devam edelim. Şimdi birinci Göktürk Devleti yıkıldı. Şu an biz ikinci Göktürk Devleti'ni kuruyoruz. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu kimdir? İlteriş Kağan. Asıl adı Kutluk Kağan'dır. İlteriş lakabıdır. İlteriş'in anlamı ise derleyen, toparlayan anlamına gelir. Devletin ismi kendi isminden dolayı Kutluk Devleti olarak da geçer. İlteriş Kağan 17 arkadaşıyla beraber Çin'e isyan edip Vezir Tonyukuk'un da yardımıyla devleti kuruyor çocuklar. Ne dedik? Vezir Tonyukuk'un yardımıyla. Vezir Tonyukuk Türklerin ilk veziridir kimilerine göre. Kimilerine göre ilk edebiyatçısıdır. Kimilerine göre ise ilk tarihçisidir.
Bu nereye gidiyorlar?
Devam edelim. Burada sol tarafında hemen size göre sağ, bana göre sol tarafında Ergenekon Destanı var. Ergenekon Destanı bileniniz var mı? Söyle bakalım.
Hocam Türkler daha metalden olduğunu anlayınca daha yakıyor.
Evet, Ergenekon Destanı Türklerin yeniden tarih sahnesine çıktığı destan olarak bizim karşımıza çıkıyor. Öndeki dişi kurt Börteş'in önderliğinde demir dağları eriterek Ergenekon adlı yerden çıkıyorlar. Ana yurtlarına geri dönüyorlar. Burada Ergenekon'dan çıkış anını görebilirsiniz. Hani Türkler atı evcilleştirmişler ve binek hayvan olarak kullanmışlar değil mi? Ama aynı zamanda biz Türklerin geyiği de binek hayvan olarak kullandıklarını görüyoruz. Kapgan Kağan ise 2. Göktürk Devleti'nde İlteriş Kağan'ın kardeşidir. Kapgan Kağan devlete o zamana kadarki en parlak dönemini yaşatan hükümdardır. Kültigin ise iki tane büyük heykel gördünüz değil mi girişte?
Evet.
Sağdaki Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin. Aynı zamanda İlteriş'in oğludur. Bilge Kağan döneminde devletin askeri kanadını yönetmiştir. Yenilmez savaşçı olarak da biliniyor kendisi.
Biz buraya geldik ilk defa fotoğraf. Bir bakıyorum. Şöyle girelim. Kanka ben, annem, ablam geldiydik buraya tek fotoğraf çekildik.
Müzemizin üçüncü yazıt yeri ise Moyunçor yazıtıdır. Hatırlıyor musunuz? İlk yazıtta ne demiştim? Uygur Devleti hükümdarlarında Moyunçor adına dikilmiş demiştim değil mi? Bu da Moyunçor adına dikiliyor. Ama ilk yazıta göre bunda devletin kuruluş zamanını anlatıyor. Yani yaklaşık 19-20 yıllık bir zaman diliminden bahsediyor bize. Yine devletin nasıl kurulduğunu ve diğer devletlerle yapılan savaşlardan bahsediyor Moyunçor yazıtında. Moyunçor yazıtı müzemizdeki en hacimli Uygur yazıtıdır çocuklar. Yaklaşık 52 satırdan oluşur.
Runik Türkçe ile yazılmıştır. Yani ilk milli alfabemiz olan Göktürk alfabesiyle yazılmıştır.
Çok garip Dört tarafımız Türkçe.
Dört tarafı da Türkçedir. Milli Türkçe, Göktürkçe.
Türkçe ama garip bir eski.
Şimdi bizim kullandığımız alfabe ne şu anki? Latin alfabesi. O zaman onlar Göktürk alfabesi kullanıyorlar. Şimdi biz buraya kadar İslamiyet öncesi Türk devletlerini gördük çocuklar. Bundan sonra ise İslamiyet sonrası Türk devletlerini ve onların hükümdarlarını, kağanlarını, hakanlarını göreceğiz. İlki Sultan Sencer. Sultan Sencer Selçuklu İmparatorluğu'nun, Selçuklu Devleti'nin son sultanıdır. Melikşah'ın oğludur, Alparslan'ın da torunudur. Sultan Sencer 46 yıl, yaklaşık 40 yıldan fazla tahtta kalıyor ama devletin yıkılışına engel olamıyor. Sultan-ı Horasani ve Sultan-ı Azam gibi lakapları da vardır. İkinci olarak Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Kutalmışoğlu Süleyman Şah Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusudur. 1077 yılında İznik merkezli olarak Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuruyor. Birinci Haçlı seferlerinden sonra. Göğsündeki armayı görebiliyor musunuz? O bir Selçuklu armasıdır. Çift başlı kurt, pardon, çift başlı kartal doğuya ve batıya hakimiyeti temsil eder. Şeyh Edebali Osmanlı Devleti'nde kadılık yapmış bir ahi şeyhidir. Aynı zamanda Osman Gazi'nin kayınpederidir. Buradan sonra bir 4-5 tane Osmanlı padişahlarını göreceğiz. Yıldırım Beyazıt Osmanlı Devleti'nin 4. padişahıdır. İstanbul'u ilk kez kuşatan padişah ve İstanbul'u 4 kez kuşatan padişahtır çocuklar. İstanbul'u kuşatmak için Anadolu Hisarı'nı da yaptırmıştır. İstanbul'un fethinde çok büyük işe yarayacaktır o Anadolu Hisarı. Yavuz Sultan Selim Osmanlı Devleti'nin 9. padişahıdır. İlk Türk Osmanlı halifesidir. Mısır'a yaptığı seferlerden sonra halifeliği ve kıymetli hazineleri Osmanlı'ya geçirmiştir. Devam edeyim. Hemen benim sol tarafımda gördüğünüz İstanbul'un fethi kompozisyonu. Hemen kompozisyonun başında Fatih Sultan Mehmet'in görkemli bir heykelini görebilirsiniz. Burada kompozisyonun nasıl anlatıldığıyla ilgili bilgiler vereceğim ben size. İstanbul'un fethedilmesinde büyük bir önem farz eden şey neydi? Gemilerin karadan yürütülmesi, değil mi? Gemilerin karadan yürütüldüğü anı görebilirsiniz. Top döken askerleri görebilirsiniz. Hemen surlarda dönemin Bizans İmparatorluğu'nu görebilirsiniz ve surlara bayrağı diken ilk Osmanlı askeri Ulubatlı Hasan'ı da görebilirsiniz. Hemen kompozisyonun başında ise Fatih Sultan Mehmet'in akıl hocası Akşemseddin, mikroorganizmalardan bahseden ilk Türk bilim insanıdır.
Kanuni Sultan Süleyman kimdi biliyor musunuz çocuklar? Kanuni Sultan Süleyman Yavuz Sultan Selim'in oğludur. 10. Osmanlı padişahıdır. Dinliyoruz değil mi beni?
Evet.
10. Osmanlı padişahıdır. 46 yıl tahta kalmıştır ve 46 yıllık tahtında 13 kez sefere çıkmıştır. Bu konuda hem en çok tahta kalan ve en çok sefere çıkan padişahtır. Elinde tuttuğu kitap bir kanun kitabını temsil eder, adından gelir. Şimdi ben size bu alanla da ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Diğer sınıfta geliyor değil mi hocam?
Geliyorum.
Yürürken anlatayım ben. Burası bizim müzemizin 16 Türk Devleti alanı. Cumhurbaşkanlığı forsunu biliyor musunuz bilmiyorum ama ben kısaca bahsetmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı forsunda 16 tane yıldız, bir tane güneş bulunur tam ortalarında. 16 tane yıldız bugüne kadar kurulmuş bütün 16 tane Türk devletini temsil eder. Ortadaki güneş ise ilelebet payidar kalacak Türk devletini temsil eder. Asya Hun Devleti'nden başlayarak Osmanlı Devleti'ne kadar kurulmuş bütün Türk devletlerini burada görebilirsiniz. Ben bizim için önem farz eden 2-3 tane heykeli size göstermek istiyorum temsil olarak. Hepsi önemli. İlki bu tarafta Timur. Timur neden önemli? Timur 1946 yılında Rus antropolog Gerasimov Timur'un mezarını buluyor ve açıyor. Ve dönemin yüz giydirme teknolojisiyle birebir kendi yüzüne ulaşıyor. Yani şu an Timur çıkıp gelse bu yüzde karşımızda olurdu. Devam edelim.
Yıl yaşamış bembeyaz.
Metehan Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdardır. Çavuş oku denen ıslıklı okun mucididir. Şimdi dinliyor muyuz beni? Siz susana kadar anlatmayacağım. Evet. Dinliyoruz değil mi? Metehan Teoman'ın oğludur. Asya Hun Devleti kurucusu Teoman'ın oğludur. Efendim?
Kendisi abim oluyor.
Abi mi oluyor? Aferin.
Aferin. <laughs> Öğretmenim kendisi. Ya tamam bir susun ya, dinleyelim ya.
Bak arkadaşlarımız da geliyor. Siz susana kadar anlatmayacağım. Evet. Hadi devam edelim. Şu taraftan.
Milattan önce yaşamış. 174 yazıyordu, gördünüz mü? Evet. Gördük. Bin bile değildi. Bak yazıyor. 10 yılında falan doğmuş. Bin bile değil ya.
Ya niye lavuklu?